Neredesin sen? Ben sana mutfaktan su getir dedim. Kuyudan getir demedim. Alışkanlık haline getirdin. Hayalet gibi dolaşıp duruyorsun ortalıkta. Bana bak. Ne yapıyorsun sen, delirdin iyice.
Hayır canım. Bana kalırsa sen delirdin. O yüzden sana bir puan daha ekledim.
Ne dedin? Ne puanıymış o?
Aa, ne çabuk unuttun. Olsun, benim işime gelir. Biliyorsun, kim daha çok sinirlenirse onun puanı artıyor.
Asta, bu oyunda benden iyi olmana çok sevindim. Ama seninle kaba konuşacak olursam sakın hata yapıp sinirlenmeye kalkma. Yoksa senin puanların artacak.
Haklısın.
Onun puanını arttırmak için ne yapabilirim acaba? Ay hay aksi. Bu nasıl oldu böyle? Asta, ben çok üzgünüm. Sen nerede uyuyacaksın?
Shlok, canım, sen niye böyle yaptın şimdi? Hiç yakıştı mı? Böyle şeyler yapmamalısın. Ama olsun, sorun değil. Olan oldu artık. O yüzden çekil. Çekil. Zaten yatağımız çok büyük. İkimiz buraya rahat rahat sığarız. Üstelik sana yakın olma fırsatını kaçırmamış olurum. <laughs>
Aman tanrım. Bu kız kesinlikle cadı sülalesinden filan geliyor. Yaptığım her şeyi bana çevirmeyi başarıyor.
Shlok, ne oldu sana? Hadi uyusana.
Kavya? Sabahın bu saatinde mi oynamaya başladın? Kahvaltı yapmayacak mısın?
Sen de bana katılır mısın Asta?
Kahvaltı bittikten sonra hadi.
Hayır Asta, lütfen bir kez oynayalım.
Hiç kolay pes etmiyorsun. Ama söz ver, bitince kahvaltı yapacaksın.
Söz veriyorum.
Peki. Ama sadece bir vuruş, tamam mı?
Harikasın Asta, sen bir şampiyonsun.
Evet, orası doğru. Bu oyunda kimse beni yenemez.
Bana da öyle oynamayı öğretir misin Asta?
Şimdi olmaz canım, daha sonra öğretirim. Şimdi büyük annene git, sana kahvaltı hazırlasın, tamam mı? Amcan uyanmıştır, gitmem lazım. Hadi bakalım.
Nasıl bir oyun bu böyle? Ah, hastanın puanlarını nasıl arttırabilirim ki? Aa, buldum.
Ne? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Hiç, ben gömleğimi arıyorum sadece.
<laughs> Gömleğini arıyorsun demek. Benim giysi dolabımda mı?
Evet, çünkü benimkinde yoktu. Belki seninkinde yanlışlıkla olabilir dedim.
Gerçekten mi? Canım, ben de seni daha zeki bir adam sanırdım. Sen de çok iyi biliyorsun ki bu dolapta sadece benim kıyafetlerim var. Unuttun mu? Neyse, dert değil. Ama senin hanene bir puan yazacağımı bilmiş ol. Bunun adına hile derler çünkü.
Şimdi ya etrafa saçtığım giysilerimi toplar güzelce yerleştirirsin ya da hanene eksi puan yazarım. Anlaştık mı? Hemen yazayım hatta.
Dur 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 dur, bekle Asta. Asta, gömleğim benim dolabımda olmadığına göre haliyle seninkindedir. Bunda büyütecek ne var ki?
Ben bir şey büyütmüyorum canım. Şimdi izninle senin kıyafetlerimi toplaman lazım çünkü. Bu arada hepsini düzgün katlaman gerek. Askılamayı da unutma, tamam mı?
Asta canım. Bahçedeki muslukta bir sorun var galiba, akmıyor. Acilen duş yapmam lazım da. Neyse, sizin banyoda hallederim.
Ha?
Ama
Ne? Affedersiniz. Ha, nereye? Ben nerede duş alacağım? Toplantıya geç kalacağım üstelik.
bilmem ne yapabiliriz ki Shlok. Banyoya girdi bile. Aklıma tek çare geliyor. Abinin veya babanın banyosunu kullan. Bence biri girmeden hemen git duşunu al. Öyle bakıp durma, başka şansın yok. Hadi.
Oh, gerçekten buna inanmakta zorlanıyorum.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Bayım, bahçede dua edecek bir yer yok. Sizi de çok iyi biliyoruz. Her zaman sabah erkenden kalkıp dua edersiniz. Siz çok kültürlü ve iyi bir insansınız. Gördüğünüz gibi bu sabahki duanızda size katılacağız.
Evet, öyle Bay Niranjan. Duanızı bitirdikten sonra hep birlikte burada kahvaltı yapmaya karar verdik. Dışarıda hava çok sıcak. 5 dakika bile dayanmak mümkün değil.
Dur, ne yapıyorsun? Canım, az daha büyük günah işleyecektin. Bay Niranjan son derece kültürlü ve herkese iyiliği dokunan çok önemli biridir. Hiçbirimiz onu üzecek bir şey yapmak istemeyiz. Burada hepimiz ondan yaşça büyüğüz. İkramları bizden önce dağıtmak durumunda kalırsa bu onu gücendirir. O yüzden ikramları önce biz dağıtalım. Bizden sonra da beyefendi istediğini yapabilir. Hadi alın, alın.
Şükürler olsun.
Hepiniz alın çabuk. Hadi alın bakalım.
Çok güzel,
Şükürler olsun.
Şükürler olsun.
şükürler olsun.
Şükürler
Şükürler
Evinizin
olsun.
olsun.
bereketi daim
Bereketi daim
Bay Niranjan,
olsun.
olsun.
hepimiz size müteşekkiriz efendim. Yabancıları bile ailenizden ayrı görmüyor, aynı cömertliği sergiliyorsunuz. Sizinle gurur duyuyoruz. Sayenizde hepimiz refah içinde yaşıyoruz efendim. Tanrı Niranjan Bey'i kötülüklerden korusun.
Amin. Ömrü uzun olsun.
Amin.
Amin. Amin.
Başarıları daim olsun. Tanrı ondan razı olsun.
Amin. Amin.
O insanları bu evde bir dakika daha görmek istemiyorum. Ne yap et gönder onları buradan. Terbiyesizler hayatımı perişan ettiklerinin farkında değiller.
Tamam bey, elimden
Elinden geleni yapma, gereğini yap. Yeter artık. Sabrımı zorlamasınlar. Bir an önce gönder onları buradan. Gerekirse zorla gönder. Defolup gitsinler. Onları görmeye zerre kadar tahammülüm yok. Umurumda değil hiçbiri. Gerekirse tut kolundan at hepsini. Gönder gitsinler. İstediğini yap. Yeter ki bir an önce kurtulalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.